Fırat Üniversitesi ile Tarım ve Kırsal Kalkınmayı Destekleme Kurumu Elazığ İl Koordinatörlüğü arasında Proje Hazırlama Eğitimi İşbirliği Protokolü imzalandı. Rektörlük makamında gerçekleştirilen imza töreni Fırat Üniversitesi Rektörü Profesör Doktor Fahrettin Göktaş, TKDK Elazığ İl Koordinatörü Sertaç Yılmaz, Rektör Yardımcıları Profesör Doktor Soner Özgen, Profesör Doktor Mehmet Yılmaz'la Fırat Üniversitesi Proje Ofisi yöneticileri katıldı. İmzalanan protokolle Üniversite Proje Ofisi TKDK hibe desteği projelerinde danışmanlık hizmeti vererek çağrı dönemleri açıklandığı zaman TKDK projeleriyle ilgili eğitim verip yatırımcıların projelerini hazırlayacak. İl Koordinatörü Yılmaz, protokolün imzalanmasından duyduğu memnuniyeti dile getirdi.
Firmaların sayısı oldukça artmaya başladı. İnşallah burada işin ehli hocalarımız tarafından hazırlanan projeler hem bu sektöre bir canlılık getirecek hem de kalite getireceğine inanıyoruz. Bu talebin de Fırat Üniversitemizden gelmesi ayrıca bizleri ziyadesiyle memnun etmiştir. Yatırımlarımıza kayıtsız kalmayan Sayın Rektörümüze, proje ofisinin değerli hocalarına, üyelerine sizlerin de huzurunda bir kez daha teşekkür etmek istiyorum.
Hazırlanan protokol çerçevesinde üniversitenin altyapısını kullanarak proje hazırlama eğitimi vermek istediklerini dile getiren Rektör Göktaş ise hayırlı olması temennisinde bulundu.
Çok kıymetli müdürüme çok teşekkür ediyorum. Bu proje kapsamında Tarım ve Kırsal Kalkınmayı Destekleme Kurumu'yla üniversitemiz arasında proje hazırlama eğitimi konusunda bir işbirliğini kapsayan bir proje protokoldür. Bu protokol çerçevesinde biz üniversite olarak üniversitemizin altyapısını kullanarak bölgemizde, özellikle ilimizde çeşitli projelere başvuran hem kırsal kalkınma kapsamında hem de tarım kapsamında başvuran hemşehrilerimizin proje hazırlamadan önce bir proje hazırlarken dikkat etmeleri gereken hususlar konusunda bir eğitim vermek istiyoruz. Bu eğitimle aslında projeler daha bilimsel ölçekte ve kabul edilebilirliği daha yüksek olacak şekilde projeler hazırlanırsa desteklenme imkanı, ihtimali daha da artacaktır. Bu vesileyle bu protokolün başta ilimiz ve bölgemiz için ve her iki kurum için hayırlara vesile olmasını diliyorum. İnşallah bu protokolle biz bu tür ödeneklerden ilimiz payına düşenin artması için elimizden gelen bütün eğitimleri üniversitemiz olarak vermeye hazırız ve üniversite altyapısı da bu konuda müdürümüzün emrindedir. Ben hayırlı olsun diliyorum inşallah.